Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba. Ödül töreni, ödül alacaksınız Kuruluş Osman olarak. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, evet, setten çıktık. Zor yetiştik diyebilirim yani. Hemen buraya geldik.
Hı hı.
Vallahi çok güzel bizim adımıza. Zaten kardeşlerimle geldim. Sağ olsunlar, pırlanta gibiler.
Evet.
Birlikte çok güzel bir ekip olduk. Bu gece de bizi ödül için çağırdılar. Biz de onun için geldik.
Set nasıl geçiyor peki? Çekimler nasıl?
Bence onlara sor yani. Ben hep, hep bana soruyorsunuz ve
Aynen siz neler söylemek istersiniz?
Yoğun yoğun bu ara çok yoğunuz özellikle çok yoruluyoruz.
konuşuyorum.
Ama işte böyle ödüller e, yorgunluğumuzu alıyor. Biz de bunun için geldik bugün.
Siz peki neler söylemek istersiniz?
Evet mutluyuz burada olmaktan. Ee, Burak Bey'in de söylediği gibi çok yoğun geçiyor bu ara set. Ee, direkt setten çıkıp geldik ikimiz de. Ee, bir o kadar yoğun ama bir o kadar da keyif verici tabii.
Hı hı.
Ee, yaptığımız işin karşılığını görmek.
Ama enerjilerimiz iyi.
Evet.
Evet.
Güzel bir
Evet.
Motivasyonumuz yüksek.
sezonda e, hemen az kaldı geride bırakacaksınız.
Bu sene evet yorucuydu, yorucuydu ama e, çok güzel geçti.
Bir değerlendirirsek evet.
E, bizim için ikinci sezon bayağı iyiydi. Üçü merak ediyoruz şimdi.
Hı hı.
Hemen efendim yazlıklarla görüyoruz, takım elbiselerle görüyoruz ama
Burak Bey uzun zamandır
Hava böyle bugün ama evet yani biz
e, özellikle kostümler çok ağır.
bizim kostüme evet evet evet.
Evet, soyunup giyinmesi zor oluyor mu?
Sıkıntımız çok büyük. Soyunup giyinmeyle keşke kalsa o işler.
Makyaj Evet.
Sıcaklarla başımız ayrı dertte, soğukla ayrı dertte.
Çekimler.
Bizim çadır işleri çok meşhurdur yani. Davet ederiz bir arası bir, bir bakarsınız.
Evet evet bekleriz sizi de bekleriz.
Bu röportajı bir de ondan sonra yapmak lazım.
Hatta bu soyunup çıkartmayla ilgili 4 kilo verdiğiniz bile söyleniyor.
Bakın. Ya sahne çekmek daha ağır, rahat ol.
Peki yaz sezonu da yaklaşıyor artık bir plan yapıldı mı şimdiden? Nerelere gitmeyi düşünüyorsunuz yine?
Bizim şimdi son 2-3 haftamız.
Hı hı.
Ee, bu gece de yayın var zaten. Ee, Ondan sonra bittikten sonra bir şeyler yapacağız. Birazcık yeni sezon motivasyon.
Erikli'de yaz aldığınıza dair, Erikli'de yazlık aldığınıza dair bir haber.
Efendim? Yazlık. Yok hayır hayır. hayır. Orada benim ailem kalıyor. O yüzden. Onu nereden duydunuz? Ee, bunu da bilmiyorum açıkçası.
Ailenizi almışsınız diye duydum.
Deşifre etmeyin bazı şeyleri. O benimle alakası yok.
Burak Bey eski halinizi özlediniz mi? Sakallar, imaj bayağı uzun bir süredir böyle tabii projeden dolayı ama yok estağfurullah da bizim
Sıkıldınız mı?
Karan sıkılmış ama galiba efendim.
eski o sinek kaydı hallerimizi
Ama Karan benim öbür halimi bilmiyor.
Evet.
Sadece bunu tanıdığı için orasını ben de merak ediyorum açıkçası.
sıkıntı herhalde orada.
Sonra ne olacak?
Evet sakalları kestiğinizde o anki ruh hali nasıl olur acaba?
Hiç kesmesem mi acaba? Ee, bilmiyorum açıkçası ama o halimde seviyorum.
Hı hı. Fahriye Hanım da e, geçtiğimiz günlerde bir dergide sizin için de güzel yorumlar yaptı.
Sağ olsun.
Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili de?
Teşekkür ederim. Karşılıklı. Ben zaten hep Instagram'dan paylaşıyorum. Takip ediyorsunuz herhalde değil mi?
Evet.
Evet. Belli zaten. Bakışlardan anladım.
Peki sosyal medyada aslında hep e, romantik çift olarak tanınıyorsunuz. Yani normalde de özel günleri unutur musunuz ya da unutmazsınız bu hediyeler.
Yok unutmam unutmam. Dikkat ederim öyle şeylere. Önemli olduğunu düşünüyorum.
Doğum günü yaklaştı demek istedim.
Ee... evet. Çok az kaldı.
Direkt Fahriye Hanım'dan geldi bize bu soru sorun diye.
Nasıl? Nasıl oluyor bu? Ben onun yanından geliyorum şimdi. Onu söyleyecek.
Peki çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
evet, evet.
Tamam, çok teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz beyler.
Çok.